Noel dayı?
He?
Noel dayı?
He, hayır.
Aman tanrım, inanamıyorum. Sensin. Evet sensin Noel dayı, sensin.
Hayır, hayır.
İnanamıyorum.
Canım karıştırıyorsun. He.
Hayır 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 hayır. Sensin sensin.
Değilim.
Ben seni biliyorum Noel dayı. Ben seni çok seviyorum Noel dayı.
Bak.
Ben seni her gün izliyorum Noel dayı.
Alo. Hay.
Ben senin bir hayranınım Noel dayı.
Bak bir tanem değilim, yoluna hadi.
Hayır hayır hayır. Bak ben senin şarkını bile biliyorum Noel dayı.
Lan Allah Allah.
Ben Noel dayıyım, delikanlıyım.
Lan sussana velet.
<laughs> Süper ya, inanamıyorum. İmzalı bir resim verir misin Noel dayı?
Lan değilim diyorum.
Hayır hayır hayır. Olsun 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 olsun.
Değilim.
Biliyorum. Olsun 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 olsun.
Değilim. Değilim lan. Noel dayı sana
Kusun. Ne oldu ya? Neyse, ne diyordum Noel dayı? Bak üzerimde tişörtün var Noel dayı.
Ya keşke fotoğraf makinemi yanıma getirseydim Noel dayı.
Şuna bir imza atan Noel dayı. O kadar çok mutlu olurum ki Noel dayı.
Yani çekerdim, odama asardım. Keşke makinemi yanıma getirseydim ya.
Arkadaşlarıma gösteririm. Herkese imrenirdim. Arkadaşlarıma gösterirdim.
Ay keşke ya, neyse.
Sen de kimsin ya? Kanon yapalım mı? Tamam. Tamam, ben başlıyorum. Ben Noel dayıyım, delikanlıyım, hediyemi beğenmeyeni sakatlarım, sakatlarım.
Ben Noel dayıyım, delikanlıyım, sakatlarım, beğenmeyeni sakatlarım.
Bence yeterli.
Noel dayı ya, sana bir şey soracağım. Sen bu kılıcını nerede taşıyorsun Noel dayı? <laughs> Hiç gözükmüyor da Noel dayı. Nerede taşıyorsun Noel dayı? <laughs>
Bana bak, bana bak.
Ay ay ay, dur bakayım. Şöyle bana bir dön bakayım. Ay inanmıyorum. İnanmıyorum. Sen Noel dayısın. Sen Noel dayısın ayol. Ay, ay arkadaşlarıma söyleyeceğim, inanmayacaklar vallahi. Tesadüfe bak. İşte tesadüfe bak Noel dayı. Biz sana arkadaşların arasında aramızda kalsın Noliş dayı diyoruz. Noliş dayı, Noliş dayı. <laughs> Çok süper değil mi? Ay vallahi inanmıyorum.
Noel dayı, kılıcını yerinden bu sefer ben çıkarabilir miyim?
Var ya, hasta oluyorum, hasta, hasta oluyorum ben o sıcak. Onu bana bir kuple söyler misin Noliş'te? Ne olur söyle ayol, ne olur söyle, ne olur, ne olur söyle ayol. Bak söylemezsen ölümü gör.